Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi Akdeniz Yatırım Holding'i inceleyeceğiz. Evet, şu anda 1.74 seviyelerinde. Sabah 1.70-1.69 seviyelerinde seyretmişti. Cuma günü 1.68'de kapatmıştı. Şu anda 1.73-74. Arkadaşlar bunun ilerlemesi için hani 1.80'i ve 2'yi aşması lazım. İlk direnci 1.80 civarı. Yani şurada gördüğünüz, sonra 2. Yani bu 2'yi aşarsa sonra bir trende başlayacak bu. Yani ben biliyorum. Teknikte de gördüm. Yani şöyle inşallah güzel bir tepki gelir. Yani ondan sonra hani ben güzel bir yükselişine başlayacağını düşünüyorum. Şu anda 1.70 üstünde bir kalsa hani güzel olacak. Benim de portföyümde var. Ben de geçen hafta eklemiştim. Güzel seviyeden aldım ben bunu. Ben uzun vadeli aldım. Hani bekleteceğim bayağı. Çünkü bayağı umutlu olduğum bir firma. Yani şuradan da hacmine bakacak olursak 4 milyon 219 bin güzel de hacim yapmış. Kademe analizinde de 2 milyon 476 bin alış, 1 milyon 743 bin satış var. Yani o da güzel. Ya bir saat önce falan hani güzel alışlar geldi buna arkadaşlar. 1.70'ti sanırsam. Sonradan 1.76'ya kadar bir çıktı. Ondan sonra bir 74-73'e geldi. Ama ben bunun yavaş yavaş böyle adım adım çıkacağını düşünüyorum. Söylediklerimi al sat tut tavsiyesi içermez. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz hisse varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.